Evet arkadaşlar, Matematiksel Yardım kanalına matematiği sevdiren Alper Hoca'ya hepiniz hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz üzere ne yapıyoruz? altı sınıf konu anlatım serisine başlıyoruz arkadaşlar. Konu anlatım serisinde doğal sayılar konu anlatımı bir ve devamında iki olarak paylaştım arkadaşlar. Videoları kısa kısa ve e, konunun mantığını anlatarak ilerlemeyi düşünüyorum. Konu anlatım bir kısmında üslü ifadeler ve işlem önceliği varken konu anlatım kısmı ikide de dağılım özelliği ve doğal sayı problemleri olarak devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Matematiksel Yardım kanalına matematik sevdiren Alper Hoca'ya eğer ki abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Aboneyi ve beğeniyi esirgemeyin. Abone olduysanız ve beğendiyseniz arkadaşlar üslü ifadeler konu anlatımına başlıyoruz. Evet, konu anlatım mantığında arkadaşlar hemen kalemimizi aldık, şuradan kontrol edelim. Evet. Kaç tane bakteri var? Arkadaşlar konunun başlıkları mesela buraya yazdığım yerler var ya. Genellikle bu ünitenin bu konusunda size buradan sorular gelecek, tamam mı? Çıkmış sorulara bakın, mesela bursluluk sınavı olsun. Ee, sorulara baktığınızda hep kaç bakteri vardır ya da bakteri sorusu üzerinden ilerlemektedir. Mesela biraz sonra kaç basamaklıdır soruları gelecek. Yani soru mantığı olarak nereden geldiyse oraları anlatacağım sizlere. Anlaştık mı? Bir bakteri her saat ikiye bölünerek çoğalmaktadır. Bakteri gördüğünüz üzere her saat ne yapıyormuş? Mesela birinci saat ikiye bölünmüş. İkinci saat birinci bakterimiz ne kadar? O da ikiye bölünecek. Bir de burada bakterim vardı, o da ikiye bölünecek. Sürekli ikiye bölünerek gidiyormuş. Bu durumda diyor bakteri saati diyor her saat sonunda ne olacak? İki katına çıkacak. Mesela bir ise ilk başladığında ikincisinde iki katına çıktı, iki olacak. Sonra ne olacak arkadaşlar? dört olacak. Sonra ne olacak? sekiz olacak. Sonra ne olacak? on altı derken otuz iki diye ne yapacak? Devam edecek. Yani birinci saatte gördüğünüz üzere ikiye olmuş değil mi? iki. Buradaki ikiye bölündüğünde buradan iki var. Diğer taraftan da iki var. Burada dört. Yine hepsi tek tek ikiye bölündüğünde buradan oldu sekiz oldu diye devam ediyor. Şimdi arkadaşlar ikiye bölünüyor ya. Mesela ilk bölündüğünde iki dedik. Sonra ikiden sonra dört dedik ya. dört bizim için nedir arkadaşlar? iki aslında iki çarpı birdir. dört nedir bizim için? iki çarpı ikidir. Devam ediyorum. sekiz nedir arkadaşlar? iki çarpı iki çarpı ikidir. Yani üslü ifadeler dediğimiz mantık aslında beşinci sınıfta siz ne görmüştünüz? beşin karesini görmüştünüz. Atıyorum şu an. dördün kübünü. Yani kare ve küp kısmını biz beşinci sınıfta görmüştük. Şimdi altıncı sınıfta birazcık daha geliştiriyoruz. Hocam üst neydi? Mesela sekiz dediğim ifadeyi inceleyelim mi arkadaşlar? sekiz bizim için ne? Ee, üçüncü saat sonunda olan, doğru mu? sekiz bizim için nedir? iki çarpı iki çarpı iki çarpı eşittir. Kaç tane ikinin çarpımı oldu arkadaşlar? Hocam üç tane ikinin çarpımı. O zaman ne diyorum? üç tane ya. Tane kaç tane olduğunu üsse yazıyorum. Yani tabandaki sayının kaç defa kaç tane çarpılacağını gösterir. Neresi? Üst. Taban nedir? Hangi sayının? Yani üst kadar hangi sayının çarpılacağını gösterir. Kaç defa olduğu üst, Hangi sayı olduğu alt, tamam mı? Alt üst şeklinde. Yani alt dediğimiz yerde bizim için ne oluyor? Tabanımız oluyor. Üst dediğimiz yer hem üst deriz, üst demeyelim daha doğrusu üst diyelim. Aynı zamanda biz buna ne diyoruz? Kuvvet de diyebiliriz, tamam mı? Kuvvet. Bir doğal sayının kendisiyle tekrarlı çarpımına biz ne diyoruz o zaman? Üslü ifade diyoruz. Artık beşinci sınıftan altıncı sınıfa geçtik. Kendimizi geliştirdik. Yani ikinin kübü ne demek arkadaşlar? iki sayısının üç defa kendisiyle çarpımı demekmiş değil mi? O zaman sekizi biz böyle de gösterebiliyormuşuz. Hocam üçüncü saatte sekizi biz böyle bulduk ya. O zaman üst saat olarak düşünürsek ben size atıyorum onuncu saat, bak o sekiz yazmışım burada. onuncu saat olursa ne olacak? iki çarpı iki çarpı iki iki diye iki üzeri on olmayacak mı bu sefer? Gibi gibi devam edeceğiz. sekiz saat olursa iki üzeri sekizden iki yüz elli altı. Burası da bin yirmi dört olur aslında. Böyle böyle devam edeceğiz. Süper. Aman diyeyim dikkat edelim arkadaşlar. birin tüm kuvvetleri bire eşittir. Hocam bir üzeri sıfır birdir arkadaşım. bir üzeri bir birdir. birin karesi hocam birdir. Hocam bir üzeri bin. O da birdir. Yani aslında bizim mantığımız ne? Ben size öğrettim ya. bir üzeri bir. Nedir arkadaşlar bir üzeri bir? bir defa birin çarpımı. birin karesi mesela. iki defa birin çarpımı. Yani bir, bir, bir. Sürekli böyle gittiğinde hep ne gelecek zaten bizim için? bir gelecek, tamam mı? Yani birin tüm kuvvetleri bire eşit. Ama, ama, ama sıfır hariç. Altını çiziyorum, sıfır için uyarlamayın bunu. Sayıların sıfırıncı kuvveti yine bire eşittir. Yani bir üzeri sıfır birdir. iki üzeri sıfır birdir. üç üzeri sıfır birdir. Hocam bunun mantığı nereden gelmektedir? Bu biraz ileri arkadaşlar. sekizinci sınıf düzeyinde mantığını gösteriyorum. Nerede gösteriyorum? Benim videolar olarak yayınladığım kısımda meraklısına diye paylaştığım bir kısım var. Üslü ifadelerde bölme çarpmayla gösterdiğim, mantığını açıkladığım bir yer var. Ama tabii ki sekizinci sınıflar için göstermek daha uygundur. Sizler için e, ileri düzey kalabileceği için e, bakmanıza gerek yok diyeyim. Neyse devam ediyorum. sıfır hariç. Arkadaşlar sıfır üzeri sıfır diye bir şey yok. Bu tanımsızdır. Buraya girmiyoruz, tamam mı? bir üzeri sıfır, iki üzeri sıfır, bin üzeri sıfır nedir? O da bire eşittir. Ne diyoruz? sıfırın sıfır hariç tüm kuvvetleri neymiş o zaman? bire eşitmiş. Güzel. Pardon, sıfırın sıfır hariç tüm kuvvetleri bu diğer bir başlık olacak. Yine yerim kalmadığı için aynısını yazmam tabii ki de. Ne yapalım? Şöyle yapalım mı? sıfırın sıfır hariç. Çünkü sıfır üzeri sıfır diye bir şey var mıydı? Yoktu. O zaman sıfır üzeri bir sıfır. Yani sıfır üzeri iki sıfır. Ne diyorum ben? iki tane sıfırın çarpımı. Yani yine sıfır. Bir tane sıfırın çarpımı yine sıfır. sıfır üzeri bin olursa ne olacak? bin olursa bin tane sıfırın çarpımı e yine sıfır diye devam edecek. Şimdi bakalım ne kadar anlamışız bir bakalım alıştırmalık niyetine. Aşağıdaki verilen tekrarlı çarpımları üssü olarak gösterip okunuşlarını yazınız. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki kaç tane var? dört tane. Biz nasıl yazıyorduk? Hangi sayı çarpılıyordu? iki çarpılıyor. O zaman tabana yazdım. Üst kısmına ne yapıyorduk? Kaç defa defa. Üst Tamam mı? Üst defa. Yani dört tane olduğu için iki üzeri dörttür. iki üzeri dört de bizim için neye eşittir? on altıya eşittir. Burada çarpılan ifadem kaç arkadaşlar? üç değil mi? Kaç defa? beş tane yazalım şuraya. Defa tane. üç üzeri beş olur. Tamam mı? üç üzeri beş. Direkt böyle de yazabilirsiniz. Zaten soruda aslında bize de öyle istemiş. üç üzeri beş de yazabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda iki yüz kırk üç seksen bir diye de göstereceğiz zaten. Sıkıntı yok. üç üzeri beştir. Tamam mı? Mantığını öğrenelim. Burada baktığımda üç, dört, yine beş tane var. beş tane yazıyorum. Hangi sayı çarpılıyor? altı sayısı çarpılıyor. Kaç tane çarpılıyor? beş tane çarpılıyor. altı üzeri beş. Burada hangi sayı çarpılıyor arkadaşlar? on sayısı çarpılıyor. Kaç defa çarpılıyor? üç defa çarpılıyor. on üzeri üç. Burada hangi sayı çarpılıyor arkadaşlar? on dört sayısı çarpılıyor. Doğru mu? Kaç defa? dört tane. O zaman on dört üzeri dört. Şimdi baktım bu birinci örnekte pekiştirelim, bol bol örnekler koydum. Aşağıda verilen üslü ifadeleri tekrarlı çarpım olarak yazınız. Şimdi tabandaki ifadem çarpılan ifadeydi. Doğru mu? dört çarpı. Üstteki de kaç defa olduğunu, yani üç defa dördün çarpımıymış değil mi? dört çarpı dört çarpı dört. Buraya geldim. beş üzeri dört. beş üzeri dört ne arkadaşlar? beş burada çarpılanım değil mi? Üste baktığımda üstte dört var. O zaman dört tane beşin çarpımıymış bu. Anlıyoruz değil mi? Problem yok. Devam. dokuz üzeri dört. Çarpılan ifadem dokuz. Kaç defa çarpılmış? dört defa. dokuz çarpı dokuz çarpı dokuz çarpı dokuz. dört tane dokuz. Burada on çarpılmış. Doğru mu? on, on. Kaç defa gideceğim hocam? beş defa gideceğiz. Üstte beş var çünkü. on çarpı on çarpı ondan beş defa oldu. Burada yirmi var tabanda. Tabandaki çarpılan ifadem de benim. yirmi üzeri dört demiş. yirmi çarpı yirmi çarpı yirmiden dört defa çarpımı oluyor. Şimdi geldik. Biz neyi öğrettik arkadaşlar? Kaç bakteri vardır? Ee, üslü ifadenin giriş kısmındaki bakteri soruların önemli olduğunu söyledik. Şimdi ise bir diğer önemli olan kaç basamaklıdır? Bu genellikle kaç basamaklı sayıları on üzeri şeklinde yazılır, tamam mı? Mesela on üzeri üçgen olsun, bilmediğim bir sayı. on üzeri üçgen, yani onun üssü ifade, üslü ifade olarak ifade ettiğimizde on üzeri diye işleyeceğiz, tamam mı? Mantığı buradan gelecek. Şimdi bir hesap makinesinin ekranında en fazla dokuz basamaklı bir sayı göründüğüne göre diyor. on iki çarpı on üzeri sekiz sayısının değeri bu hesap makinesinin ekranında görülür mü? Şimdi arkadaşlar bu bir soru. Buna en son dönüp bakacağız, tamam mı? Şimdi gelin bakalım. on üzeri bir arkadaşlar. on üzeri bir nedir? Bir tane onun çarpımı, yani ondur. Yani neymiş? Sondan bir basamağı değil mi? Bak sondan bir basamağı sıfırdır. Ve sayı kaç basamaklıdır? iki basamaklıdır. Baktığında iki tane basamağı var. onun karesi nedir arkadaşlar? iki tane onun çarpımı. on çarpı ondan yüz. Sondan kaç basamağı sıfır? iki basamağı sıfır hocam. O zaman sayı kaç basamaklı?
Şurada e, sayı yanlış yazılmış bu. Hemen düzeltelim. Pardon. Şöyle. Sayı kaç basamaklıdır? üç basamaklıdır. onun kübü yani on üzeri üç. üç tane onun çarpımı. Bu da ne eder? bin eder. üç basamağı sondan kaç basamağı sıfır? Sondan üç basamağı sıfır. O zaman sayımız bir fazlası kadar olacak. Çünkü bir de başta birimiz var. dört. Ve sonuncu pekiştirelim. on üzeri dört. Kaç defa onun çarpımı? dört defa onun çarpımı. on üzeri dört kaç oluyor o zaman arkadaşlar? on bin oluyor. Sondan kaç basamağı sıfır? bir, iki, üç ve dört. dört basamağı sıfır. Bir fazlası kadar basamakla beş. O bir fazlası nereden geliyor? Baştaki birdir. Anlaştık mı? Şimdi şu soruya bakalım. on iki çarpı on üzeri sekiz. on üzeri sekiz diyor ya. Arkadaşlar bak on üzeri bir demiştik. Doğru mu? bir dese o zaman bir tane sıfır var. on üzeri iki demişim. Kaç tane sıfır var? iki tane sıfır var. onun küpü demişim üç. O zaman üç tane sıfır var. on üzeri dört. O zaman dört tane sıfır var. on üzeri sekiz. Kaç tane sıfır var? sekiz tane sıfır var. altı, yedi, sekiz tane sıfır var. on üzeri sekizde doğru mu? Yazalım bunu. Ve baştaki sayı olduğu gibi yazıyoruz. Tamam mı? on üzeri on üzeri olan kısımda kaçsa işte burası üçgen mesela. Üçgen kadar sıfır ekliyorum ve en sonunda da mesela buradaki sayı on ikiye şu an on ikiyi de başa koyuyorum. O zaman sondan sekiz basamağı bunun sıfırmış. Bakın şekilde görüldüğü gibi sekiz tane sıfırım var ve ilk iki basamağım da on iki olduğu için iki basamaklı. Bu toplam kaç basamaklı oldu? on basamaklı oldu. Biz ne yapıyorduk hesap makinesinde? En fazla dokuz basamaklı bir sayı görünüyordu. O zaman bu ifade görünür mü on basamaklı olduğu için? Bu ifade ne olmayacak? Görünmeyecektir. Süper anlattık, süper anlaştık. Şimdi bakalım ne kadar anladığımıza bakıyoruz. Aşağıdaki verilen sayılar onun kuvveti veya çarpımı yani a çarpı on üzeri b gibi yazınız. Şimdi baktığımızda arkadaşlar burada sondan kaç basamağı sıfır? iki basamağı. O zaman ne diyorduk? onu yazıyorduk, doğru mu? Mesela on üzeri bir yine gösterelim. Bak on üzeri bir unutursanız yazın. on üzeri bir ondur. Üst kadar sıfır yazdık bir. onun karesi arkadaşlar. Mesela on çarpı ondan yüzdür. O zaman üst kadar yine sıfır oldu. Tamam mı? Unutursanız buradan aklınıza kalsın. O zaman üst kadar sıfır olacaksa üstüm kaç oluyor? iki olacak ki iki tane sıfır yazılsın. Baştaki bir de bu birimdi. onun karesiymiş. Ya da bir çarpı onun karesidir zaten. Ama biri yazmak mantıksız olacağı için direkt ne yapıyoruz? onun karesi diyoruz. Buraya baktım. Yine on yazdım arkadaşlar. onu yazdık, doğru mu? Burada bir, iki, üç tane mi sıfır var? Evet hocam, o zaman onun kübüymüş. Burada bir değil bak, bu sefer bir çarpı mesela bir çarpı on üzeri üçtür ama bir yazmıyorduk ya. Burada bir yok bak, bu sefer burada bir var, burada bir yok. Burada beş var. O zaman beş çarpı sıfır kısmı için on üzeri yazıyoruz, tamam mı? Kaç tane sıfır var? üç tane. O zaman beş çarpı onun kübüymüş.
Burada yine bir var. bir yazmamıza gerek yok. on üzeri dedim. Çünkü bir yazınca mantıksız demiştik değil mi? Şuralarda yazdığımızda da gösterdik. bir yazmaya gerek yok. Çünkü çarpmanın e, çarpmayı etkilemeyen eleman değil mi bir? Olduğu gibi çıkacak çünkü. Şurada baktım. üç burada, üç de burada. altı tane sıfırım var. O zaman on üzeri altıdır. Buradaki sayım kaç? bir değil bu sefer. on beş. on beşi yazdım çarpı on üzeri üç buradan, üç buradan, on üzeri altı. Anlaştık mı arkadaşlar? Geldik diğer örneklere. Bol bol örnek yazıyorum ki matematik soru çözdükçe, örnekler gördükçe, çeşitlilik arttıkça anlaşılan bir ders arkadaşlar. O yüzden bol bol örnek yapmaya çalışıyorum. Anladın mı? Sizler için hepsi. Evet, bu vesileyle de abonelik istemiş olalım. Aboneyi ve beğeniyi unutmayalım arkadaşlar. Evet, bunu da sıkıştırdık araya. Hocam nasıl sıkıştırdınız? Vallahi ben de anlamadım, sıkıştırdım. Abone ve beğeniyi unutmayalım. Evet, devam. Bu arada video çekerken arkadaşlar şu an iki yüz seksen iki aboneydik. Bakalım siz izlerken kaç abone olmuşuz. Ee, buyurun, devam ediyorum. Aşağıdaki verilen üslü ifadeler sondan kaç basamağının sıfır olduğunu bulunuz. Sondan kaç basamağı neydi arkadaşlar? bir mesela bu on üzeri direkt yazıldığı için başta bir vardır, yazılmıyor demiştik ya. on üzeri beş kaç tane basamağı sıfırdır o zaman? üç kadar demiştik, beş. on üzeri altı direkt kaç basamağı sıfır? altı. on iki demiş. on iki dursun arkadaşlar. on üzeri kısmı ile ilgileniyorum. Sondan kaç basamağı sıfır olduğunda on üzeri kısmı ile ilgileniyorum. on üzeri üçgen demiştik mesela. on üzeri kısma baktım dört. O zaman dört basamağı sıfır. yüz. yüz arkadaşlar çok güzel bir örnek koymuşum buraya. yüz bizim için ne arkadaşlar? iki tane sıfır var. onun karesi. Doğru mu? Hatta yüz dursun. yüz çarpı diyelim şuraya. Burada da altı tane daha sıfır yok mu? üç, altı. Çünkü on üzeri sıfırdan on üzeri altıdan pardon altı tane sıfırım var. altı sıfır buradan. iki sıfır da buradan. Kaç sıfırım oldu toplam? sekiz tane sıfırım oldu. Süper. Devam. Baktığımızda beş yüz yine aynı mantık. beş yüzü yaz arkadaşım şuraya. on üzeri yedi. Şurada da yedi tane sıfırım var. iki de burada vardı. yedi artı ikiden dokuz tane sıfırım var. Süper. kırkı yazdım. on üzeri yediden şurada yine yedi tane var. yedi buradan arkadaşım. Bir tane de buradan. Kaç tane sıfırım var? sekiz tane sıfırım var. Güzel. on üzeri dört dursun. Bu bini başa atalım. Ya da hatta orada da durabilir. on üzeri dörtten. Hatta şöyle gösterelim. Şuradan üç tane sıfırım var, doğru mu? Şuradan da on üzeri dörtten de dört tane sıfırım var. Toplam kaç sıfırım olacak? yedi. Anladık değil mi? Pratikleşiyoruz. Burası on üzeri yedi gösterelim. Çarpı yüz yirmiyi nasıl yazabilirim? on iki çarpı on diye yazabilir miyim? Evet hocam. O zaman on iki çarpı on çarpı on üzeri yedi değil mi? on iki dursun. on üzeri yediden yedi tane sıfırım mı var arkadaşlar? on üzeri birden de bir tane mi sıfırım var? Toplam kaç sıfırım oldu? sekiz sıfırım oldu. Süper.
Şimdi burayı da anlattığımıza göre arkadaşlar son bir kısmım kaldı. İşlem sırası, işlem önceliği diye de geçer, tamam mı? İşlem sırası ya da işlem önceliği diye gelir bu konu. Burayı da anlattıktan sonra konu anlatımı biri tamamlıyoruz. Birden fazla işlemin bulunduğu durumlarda aşağıdaki işlem önceliğimiz vardır. Rengarenk koydum buraya. Verilen işlemdeki aşağıdaki adımları iz- izlememiz gerekiyor mutlaka. Arkadaşlar bizim birinci önceliğimiz üs. Tamam mı? Hocam bu aklımızda nereden kalabilir? Üslüler nasıl ilk baş yapacağımızı ben nereden aklımda kalsın? Arkadaşlar şimdi siz okula gidiyorsunuz, doğru mu? Okula gittiğinizde okulun öğrencisi var, öğretmeni var, e, hizmetlisi var, varoğlu var ve en son bir de bizim en üst dediğimiz yer neresi var? Müdür var. Yani okulda aslında müdürün aldığı kararlar geçerlidir, doğru mu? O zaman üst demek en üst yetki. Mesela müdür gibi düşünün, tamam mı? Müdürler bizim için üstmüş. O zaman müdür bizim müdürün dediği olduğuna göre üstler, müdürler aklımıza kalsın. Üst, müdür, en üst, tamam mı? Üstler e, en üstte olacak. Burası mesela üstler. Anlaştık mı? Aklınızda kalsın diye böyle benzetmeler yapıyorum. İki, parantez işlerini yapıyoruz. Arkadaşlar parantez işlerine baktığımızda mesela okulda öğrenciler bir topluluk olabilir. Bak öğrenci, ö, e, öğrenci yazayım şöyle. Şuraya da öğretmen yazayım, tamam mı? Mesela öğretmenler bir parantez içinde kendi bir topluluk. Öğrenciler bir topluluk ya. Yani böyle topluluk içinde olanlar üstlerden sonra. Müdürler bir topluluk olamaz çünkü bir tane müdürümüz var okulda, değil mi? Parantez işleri müdürden sonra öğrenciler topluluğu ya da öğretmenler topluluğu. İşte topluluk olup parantez içine girenler, şöyle toplanmış olanlar bizim için ikinci öncelik. Anladık mı? Müdür, sonra topluluk ve en son çarpma bölme, artık bunları da çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Çarpma veya bölme, çarpma ve bölme, toplama ve çıkarma. Müdür, parantez içi, çarpma, bölme, toplama, çıkarma. Şimdi baktığımızda bizim bir notumuz var arkadaşlar. Yıldızımı attım hemen buraya. Çarpma ile bölme aynı anda varsa hocam. Çünkü parantez içinde mesela bir işlem olur. Onu yaparız parantez içinde ne varsa. Hocam ya da üst dedim mi mesela ikinin küpüdür. Bunun bir önceliği olmaz, direkt yaparız. Ama çarpma ile bölme, hem çarpmam var hocam hem bölmem var. Ne yapacağım? Birbirine göre bunların hiçbir üstünlüğü yok. O yüzden ne yapıyorum arkadaşlar? Mutlaka soldan sağa doğru gidiyorum. Aynı şekilde toplamam var, çıkarmam var. Parantezin içinde olduğunu düşünün. Paranteze öncelik verdim. Parantez içinde çarpma bölmem var. Soldan sağa. Toplama çıkarmam var. Soldan sağa gidiyorum. Tamam mı? Herhangi bir üstünlüğü yok bunların birbirlerine. Şimdi baktım mesela. Buraya bir işlem koydum. Arkadaşlar bu iki üzeri beş artı beş parantezinde artı iki çarpı on. Baktığımda arkadaşlar ben ne demiştim? İlk üslü var mı? Üslü. Üslüm var değil mi? iki üzeri beş. iki üzeri beş nedir? beş tane ikinin çarpımı. Artık pratikleşeceğiz zamanla. Bu otuz ikidir. O zaman yazdım bak. Üslü yapıyorum. Önce ilk işlemim buraya da yazdım. İlk işlemim üslü. otuz iki artı beşi yazdım. Arkadaşlar kafamız karışmasın. Devam ediyorum. Artı iki çarpı on. İlk işlemi yaptım ya. Devam. Üslü de kaldı mı başka üslü? Yok. O zaman üslü kalmadıysa ne yapıyorum?
Parantez içine odaklanıyorum. Parantez içini topladığımda kaç arkadaşlar? otuz yedi, doğru mu? Parantezi yapacağız. otuz yedi yazdım. Artı iki çarpı on. Sonra benim toplamam var, çarpmam var. Hangisi önceliğim? Tabii ki de burası öncelik arkadaşlar. O zaman burası da yirmi olur. otuz yedi artı yirmiden zaten bir öncelik yok. Tek bir işlem var. Toplama. Topladığımızda elli yediyi bulacağız. Anlaştık mı? Aman diyeyim, dikkat edelim. Biraz önce de söylemiştim arkadaşlar. Kırmızıyla yapayım. Aynı işlem önceliğine sahip işlemler. Atıyorum. Çarpma olsun. Aynı işlem önceliği demiştik. Ve bölme olsun. Tamam mı? Ya da ne aynı işlem birbirinin üstünde olmayanlar neydi? Toplama yazıyorum. Toplama ya da çıkarma. Bunlar olduğunda soldan sağa doğru ilerliyoruz, tamam mı? Bakın örneklerde şimdi göstereceğim. Bu ikisi birlikte bulunması durumunda soldan sağa doğru ilerliyoruz. Şimdi bakalım neyi ne kadar anladık. Bunu birazcık yeşille çözmek istedim. Yeşille çözelim. Aşağıdaki işlemler sonucu bulunuz. Arkadaşlar toplama var, çarpma var. Önceliğim neresi? Tabii ki de burası. O zaman ne oldu bu? iki artı. Böyle adım adım gitmekte her zaman fayda var. iki artı otuz, otuz iki. Çünkü bazen görüyorum mesela şurası şöyle hocam, bura böyle, böyle derken bir bakıyor çocuk nerede kaldığını unutuyor. Arkadaşlar yapmayın bak. Mesela şurası hocam sekiz diyor. Şuraya dört yazdım diyor. Hocam on iki diyor. Hocam on iki bura mıydı, bura mıydı filan. Yani birbirine girebiliyor. Adım adım gidin ya. Sakin olun. Çıkarma var, çarpma var. Mesela şurayı bulduk ya. İlk baş buraya yapacağım. on beşi yaz. Eksi. Oraya dokunmuyorum bak. on beş eksi altı olacak. Direkt dokuz. Adım adım gidin, tamam mı? İsterse beş tane işlem olsun, yine adım adım gidin. Toplama var, bölme var. Ne yapacağım? Tabii ki de bölmeyi yapacağım önce. O zaman on iki artı dursun bir kenarda. Artı dört oldu. on altıyı dörde böldüğümde de dört olur. on iki ile de dördü toplarsam on altı işlemi sonucu. Çıkarma var, bölme var. Yine ne yapıyorum? Bölüyorum. O zaman on altı bir kenara, on altı eksi dörtten ne oldu? on iki oldu. Süper. Çarpma var, üslü var. Parantezim falan yok. İlk baş arkadaşlar mutlaka üslü. Tamam mı? on yedi çarpı iki üzeri iki nedir? dörttür. Eksi sekiz. O zaman on yedi ile de dördü çarptığında kaç edecek arkadaşlar? yedi kere dört yirmi sekizdir. iki elde var altmış sekiz. altmış sekizden de sekiz çıkarttım. altmış olacaktır. Aslında alt alta gitmek daha doğru ama yerim kalmadığı için böyle devam ediyorum. Tamam mı? Tek tek gidiyorum bakın. Çıkarma var, çarpma var. Önceliğim neresi? Tabii ki de burası. O zaman yirmi eksi bir dursun. on çarpı iki de yirmidir. yirmiden yirmi çıkartırsam sıfır. Devam ettim. Toplama var, çarpma var. Önceliğim neresi? Çarpma hocam. sekiz artı iki çarpı üçten de altıdır. on dört oldu. Hocam üstü var, parantez var. Ne yapacağım? Arkadaşlar parantez dursun. Önceliğimiz neydi? Üslüydü. ikinin küpü kaç? sekiz. sekiz artı dört çarpı iki olacak. Baktım toplama, parantez, çarpma var.
Her zaman parantez önce. Hocam çarpma önce değil mi? Hayır değil. Her zaman önceliğim ne? Varsa eğer parantez ve üslü önceliğim. Üslüyü tamamladım. Parantez yapıyorum. sekiz artı dörtten on iki. on iki ile de iki çarptım. yirmi dört. Anlaştık mı? Şimdi geldik son örneklerim artık. Aşağıdaki verilen işlemlerin sonuçlarını bulunuz. Yine aynı şekilde işlem önceliğine dikkat edeceğim. Üslüm var bir kere. En başta onu yapacağım. otuz iki arkadaşlar. Artı var. Hatta direkt yazayım. Artı üç çarpı iki. Bakın böyle adım adım yazınca daha net bir şekilde ortaya çıkıyor. Toplama çarpma var. Hangisi öncelik? Hocam otuz beş çarpı iki yetmiş. Aman diyeyim asla soldan sağa gitmeyin. İşlem önceliği diye bir şey anlattım sizlere. üç çarpı iki önce onu yapacağım. O zaman otuz iki olduğu gibi dursun. otuz iki artı altıdan otuz sekiz. Tamam mı? Dikkat lütfen dikkat. Devam ediyorum. on iki eksi üç çarpı iki üzeri iki. O zaman on iki eksi falan bir dursun. üç bir dursun. Burada bak üstüm var benim her şeyden önce. üç, ikinin karesi dörttür. Çıkarma var, çarpma var. O zaman dursun çıkarma. üç çarpı dört on ikidir. on iki eksi on ikiden sıfır oldu. Anlaştık mı? yirmi dört bölme var, üstü var. Üstlüyü yakaladım direkt. En önceliğimdir zaten. yirmi dört bölü ikinin karesi nedir arkadaşlar? dörttür. Artı bir. Bölmem var, toplamam var. O zaman önceliğim burasıdır. altı mı oldu? yirmi dördü altıya bölersem, dörde bölersem altı oldu. Artı bir daha kaç eder? yedi etti. Süper. iki üzeri beş var. ikinin karesi var. üçün karesi var. Hocam üç ifade var. üçü de üslü. O zaman üçünü de çevir arkadaşım. iki üzeri beş kaçtı? otuz iki idi. Artık pratikleşiyoruz değil mi? iki üzeri beş, beş tane ikinin çarpımıdır. Buradan dört eder. Doğru mu? dört ile ikiyi de çarparsan sekiz eder. sekiz ile ikiyi çarparsan on altı. on altı ile de iki çarparsan otuz iki eder. otuz iki artı ikinin karesi arkadaşlar iki çarpı ikiden dört ve üçün karesi üç çarpı üçten dokuz olacak. Hepsinin üslüyü çevirdik. Parantezim yok. Baktım toplama var, çarpma var. Önceliğim tabii ki de çarpma arkadaşlar. otuz iki artı otuz altıdan ne oldu o zaman? altmış sekiz mi oldu? Süper. Hocam ben düz devam etsem ne olacak, ne olur ki sanki? Hatta onu kırmızıyla göstereyim, ne olacağını siz daha net görün. Şimdi şöyle kalemi de küçültelim biraz. Evet. otuz iki hocam ben şöyle yapayım. İşlem önceliğini hiç görmüyorum ya. otuz iki dört, otuz altı hocam burası. Burası da çarpı dokuz. otuz altı çarpı dokuzdan arkadaşlar ne etti? Hemen çarpalım. dokuz kere elli dört, beş elde var. yirmi yedi, üç yüz yirmi dört. Allah aşkına üç yüz yirmi dört nerede? Bizim doğru cevabımız altmış sekiz nerede? O yüzden ötürü demek ki fark ediyor ki ben sizlere ne anlattım? İşlem önceliği. Yani işlem önceliğini son kez bir tekrar ederim. Üst dediğimiz kısım vardı, müdür. Yani üstlü ifadeler. Müdür kısmımız. Birinci varsa bunu yapıyoruz. İki, öğrenciye de öğretmenler parantez toplanıyorsa parantez şeklinde parantez diyorduk. Devamında artık klasik çarpma, çarp böl yazayım şöyle. Çarp böl ya da topla çıkar arkadaşlar. Tamam mı? Mantığımız bundan ibaret. Uymak zorunda mıyız? Zorundayız. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Matematiksel Yardım kanalı ve Matematik Sevdiren Alper Hoca her zaman sizlerle birlikte. Instagram'dan matematiksel, şu arada arkadaşlar, e, hatta şöyle bunu yanlış yazmışız.
Şunu düzeltmeyi unutmuşum. Matematiksel arkadaşlar. Matematiksel nokta yardim, tamam mı? Yardim, arada nokta var. Buradan beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız da abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi çalışmalar diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.